Merhaba değerli dostlar. Bugünkü videomuzda sizi biraz maziye götüreceğim. Aşağı Gökdere Köyü'nün eski halini, eski insanlarını bu videoda seyredeceksiniz. Şimdiden iyi seyirler.
Ustayı çekip durma ya. Filmi bozar o şimdi.
Onun tipi bozuktur ha.
Ali abi işleri artırmış vallahi maşallah iyi ya. Ali abinin sesi ne oluyor?
Sesini gizli alıyor, televizyonda veriyor.
Televizyona da bağladık. Televizyon akşam seyredeceğiz.
Yok.
Tabii tabii.
Yap bir şeyler de.
Ali abi sesimizi güzel ha. Ali abi bunu akşam televizyonda seyredeceğiz. Yalnız renkli televizyon olacak yalnız. Kulübe gideceğiz akşam gideriz canım.
Kulübe bakarız değil mi?
Kulübe gidelim akşam. Ben ormana gideriz.
Ormana gideriz ha.
Orman daha iyi.
Kulübe gelin de akşam ben de seyredeyim.
Ha?
Kulübe gelin de ben de seyredeyim.
İçme.
Yavuz'um dedi adam, bu osuruklu BMG değil mi bu ya? Ulan bunun adını ne zaman Yavuz'a çekmişler ya? Bizim...
He, babam da o. Aa, Targayla bu tarafı da.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin, bereketli olsun teyze.
Allah razı olsun. Sağ ol. Hoş geldin canım.
Hoş gördük. Senin adın ne?
<laughs> Adını bilmeyen de niye geldin buraya?
Senin adın duyuşuma cennet imiş. Dünyada cennet olan ahirette cennet yokmuş.
Ahirette iyi siz. Ben az arkadan var orayın oğlum.
Öyle mi?
Siz önden var orayın gari cennet varmasın. Cennetin kızı da cennet ya.
Öyle mi?
Kızımla biz önden gireceğiz.
Ya, iyi. Ne var ne yok?
Vallahi iyi, çıkın çıkın.
Çıkalım.
Ben küçük Ali sen hani beni Ahmet Ahmet cennet diyor hani.
Ha o mu dedim ben tanımadım.
Yeah. Cennet Ahmet Ahmet diyor.
Çok büyük şey ya, sen deli misin ya?
Soldan sağa doğru Ramazan Bilgiç Carter, Cennet Halam, Mehmet Bilgiç, Mehmet
Ne kadar duruyor burada?
Otur sohbet 5-10 dakika ondan sonra.
Dedem ve Karir Bey Memmi. En sağdaki de Halil abi.
Elini bağlama ha. Elini
Konuşun bakalım ne var ne yok.
bağlı çıkartırım.
Vallahi ne olsun Halil, bizim burada arkadaş, biz kendi işimizle meşgulüz. Böyle siz gibi bir tanıdık misafir gelirse bir saat yanında dertleşiriz, konuşuruz. İşte bağ bahçeyle uğraşırız.
Gökdere köyüne İbrahim Bilgiç amcanın evinin yanından bir bakış. Dana çıkıp kaçamadı gitti ha.
Dar pantolon kısa kol, gitmez yavrum böyle yol. Dar pantolon kısa kol, gitmez yavrum böyle yol. Eğer böyle gidersen sonumuz var karakol. Olmaz olsun bu moda, anam baban komada. Liraları bozdurdum Leylam senin yoluna.
Ormancı bir çeker. Adımlar.
Ormancı mahpushanede gibi. <laughs> Mahpushanede gibi görünüyor adam.
Gel beraber gidiyoruz oğlum, merak ediyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba. Görüyor ya.
Göremedin mi?
Şimdi gördüm tamam. Az şöyle kıpıradın bakalım.
Kamera çıkacağız. Bunların yerini şehir alma ihtimali de var arkadaş belediye yani. O yönden adam satmak zorunda.
Zaman zaman istimlak edecek, mecbur alacak zaten, yayılır yani şey.
Şimdi okul yapacak yer yok mesela. Ne edecek? Halil'in koca bir tarlası var ya. Diyecek, oturacak oraya.
Tabii tabii.
Ne yapacak? Bir tesis kuracak.
Abi sohbet ileride ben şey geldim.
Ha, bak.
Soldan sağa rahmetli Muhammed Yalçın, Hatip'in oğlu. Onun yanında Halil abi, en sağda ise Yüksel Bilgiç, Yüksel abi var.
İleri 57'den beri buradayım.
Gelmesi abi.
1980.
Abi bir tane Altı ev Tokat'a gitti. Tokat'a gitti. Malatya var. Kastamonu
Hakikattir benim sana dediğim, bilinmez hayaldir benden sonrası. Gün bugündür, dem bu demdir sevdiğim, sevdiğim.
Oradan bol Bolu'ya kadar. Hem kendilerine rahat olur. İleride israf etmesinler diye.
Kuru bir yalandır Benden sonrası, sonrası. Kuru bir yalandır benden sonrası, sonrası.